100 liralık bir bahise girdik arkadaşlar. Şu an onun içerisindeyiz. Onu bozduktan sonra devam edeceğiz. 180 lira bir kasayla ve 100 liralık bir bahiste. Selamun aleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Türkiye'nin en iyi kanalı izliyoruz çünkü Aviator Romeo Juliet Türkiye'ye bu oyunu getiren, tanıtan, anlatan, kazanan ve kazandıran kanalıydı. Spam altından dolayı kapandı. Yeni kanalımız olan Aviator Cem Merve'ye, yani yine tekrardan Türkiye'nin en iyisi olma yolunda ilerleyen bu kanala abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın. Hediyeleri kaçırmayın diyorum arkadaşlar. Nice diyorum, nice. Bu kadar abi. Başlar başlamaz. Selamun aleyküm, çünkü sol taraftaki herkes bozmuştu abi. Herkes bozmuştu. Bakın. Sol taraftaki herkes bozduğu zaman uçak çok iyi uçar abi. Bahiste ne kadar az kişi varsa uçağımız o kadar iyi uçar. Her zaman dediğim gibi pif nokta 1. Böyle anlatarak olay esnasında taktik vermeyi daha fazla sevdiğimi biliyorsunuz. Çünkü böyle olayı böyle anlatıp daha iyi kavramanızı sağlıyor hem olay üzerindeyken. Öyle teorileri falan da kaldırıyor yani. Direkt bu budur demeyi ben çok seviyorum. O yüzden bunu yaptım. 236 2 suçtu yalnız. O kadar bekleyemezdik kasamız bu kadar düşükken. Yani 100 liradan 5000 lira zannediyorum ki herkes için güzel bir para. Devam edelim arkadaşlar. Ayağımızı yorganımıza göre uzatıyoruz. Madem kasamız 5000, artık o zaman bahislerimiz 200 TL. Kasamıza göre kasamız ne kadar düşükse bahislerimiz o kadar düşük. Kasamız ne kadar yüksekse bahislerimiz o kadar yüksek oluyor arkadaşlar. Yani 100 TL şöyle diyelim, takriben 100 TL ile bu el girmedim bu arada. Çünkü her el girmek mantıksız, onu da söyleyeyim size. Her el girerseniz kaybedersiniz arkadaşlar. Öyle evet bu sefer 2 geldi ama bunu bilemezdik. Ben bir geleceğini, mavi geleceğini hissettiğim için girmedim. Tabii ki de bilemiyoruz yani, şey değiliz, adını sen söyle yani, ne denir ona ya? Balcı mı büyücü mü neydi o amına kodumluklarıma ne deniyordu? Medyum mu? Ne siktiğimse ondan değiliz, olmadığımız için birazcık da isimizden, ama bu sefer de pembe attı bak. Bir geleceğini düşündüğüm yerde pembe attı ama olsun. Sıkıntı yok. Benim kasam yerinde. Benim kasam yerinde. Ben girdiğimin üzerini katlamışım zaten. Bu saatten sonra daha güzel şeyler yakalayacağımıza eminim. Tablo gayet güzel. Arkadaşlar oynadığımız yerleri zaten Instagram'dan Slot Romeo Juliet kanalının Instagram'ından bio kısmından bulabilirsiniz. Instagram'dan Slot Romeo Juliet yazarsanız çıkarız.
Kıyaslama yapabilirsiniz. Çünkü mesela bazı arkadaşlarım biliyorsunuz. Ben hatta bu gece de canlı yayın açacağım 12'de. Kaçırmamak için de abone olup bildirim zillerini açın yani. Şöyle anlatayım, hem oynayayım hem anlatayım. Adam geliyor, takipçimiz. Abi ben diyor senin taktiklerini yaptım, kaybettim. Okey. Bak ilk sorduğum soru belli. Nereden oynadım kardeşim? X bir tane yer söylüyor. Ya kardeşim videoyu izlememişsin ki ama diyorum sen. <laughs> Ben sana global ve lisanslı yerlerden oyna dedim mi demedim mi? Ben bu videolarda bunları söylüyor muyum söylemiyor muyum? Söylemiştin abi. O zaman. Bir gir bak diyorum bu defada. Oynama bak, para yatırma, girmek bedava. Gir bir bak kardeşim tablosuna. Benim dediğim gibi atıyor mu atmıyor mu? Eğer atmıyorsa gel yorumda yüzüme tükür. Canlı yayına gel yüzüme tükür. Bak bu gece ben 3 yıldır canlı yayındayım yani, anladınız mı? Gelin karşıma. Yani gelin karşıma, ben size böyle açık bir çek veriyorum yani arkadaşlar lütfen. Bak sol taraftaki herkes bozdu. Bak tekrar aynısı olacak. Tekrar aynısı olacak. Ben buradan karıma bakacağım. Patlama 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 el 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 el. Nice! Amına koyayım. Abi hissettik lan sanki. Çok iyi yerde bozduk yalnız. Çok iyi, 16.000 lira. <laughs> Babalar girdiğimizde 100 lira kasa vardı. 100 lira bahis aldık, tamam mı? Bak varımız yoğumuz 100 liraydı bak. 100 lirayla girdik, şimdi kasaya bak. Ya baba. Arkadaşlar dediğim gibi biz bunu yıllardır oynadığımız için az çok artık nerede ne yapacağını düşünüyoruz. Bakın tekrardan aynısı oldu dedim ya. Sol taraftaki herkes bozdu. Çünkü hatta bazı internette kirli bilgiler dolanıyor. Yok işte vesaire vesaire, herkes aklına göre bir taktik uydurmuş. Cart taktiği, curt taktiği hepsi yalan amına koyayım, onu da söyleyeyim. Oyunu bir getiren biziz amına koyayım. Oynayan biziz yani. Siz bu oyunu bilmiyordunuz bile yani biz varken. Neyse. Adam getirmiş işte böyle yapmış. Saçma sapan taktikler vesaireler hepsi boş. Hatta biz bu hile satanlar var ya, şu mesaj kısmında sürekli yok Instagram'dan ekle şu kadar işte taktiğini buldum bilmem. Arkadaşlar bu oyun bir yapay zekadır. Lütfen öyle şeylere inanmayın. Gözünüzü seveyim, kurban olayım, öyle bir şey yoktur. Ben bunları ifşaladığım için de zaten Aviator Romeo Juliet'i spam altına aldılar. Kapattılar. Bu yeni kanalımızı açtık. Tek Destekçilerimiz sizlersiniz. O yüzden abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Desteğimizi bu şekilde alacağız. Bu çakalları hep beraber birlikte yok edeceğiz. Merak etmeyin ve kirli bilgileri piyasadan sileceğiz, süpüreceğiz arkadaşlar. Ben bunlarla boş konuşmuyorum. 3 yıldır ben yayın yapıyorum. Neler yapabileceğimi de biliyorum. Bunun yalan olduğunu herkese söyleyeceğim. Taktiğin maktiğinin satılmadığını herkese söyleyeceğim. Herkese ispatlayacağım. Bağıra bağıra söyleyeceğim. Korkmayacağım. Hiçbir arkadaşımızın tuşa düşmesine, boşluğa düşmesine de izin vermeyeceğim. Bu kadar baba, bu kadar. Adımı şerefimi koyuyorum, vermeyeceğim yani. İstediğiniz kadar para teklifi yapın, kabul etmeyeceğim. Abi şunu da bir 300 yapalım ya. Unuttuk ya. Artık kasamız yani 100 lira değil yani. Değil mi? 300 lira yapalım bir tanesini. Elimiz şurada olsun, hem karımızı çıkartalım. İkincisini de kâra bırakalım. Şimdi ikinci taktiğimi söylüyorum arkadaşlar. Birinci taktik neydi? Soldaki herkes, eğer risk alacaksanız soldaki herkesin bozduğuna emin olun. O zaman uçak uçar. Çünkü piyasada görüyorum uçak bakım 7000 8000 X uçmuş. Ama kardeşim sor bir bakalım, o X'in içinde bekleyen bir arkadaşımız var mı? Bak üçüncüsü oluyor. Bak bozuk. Ah neyse, bu sefer fazla uçmadı ama pembeyi gördü. Ama dikkat ederseniz sol taraftaki herkes bozdurmuş. Yüksek alanlardan bahsediyorum. Demek ki düşük alanlardan bekleyen vardı ki böyle şey uçtu. Adı nedir? Çok bekleyen vardı ki böyle hemen erken patladı. Yoksa uçar abi. Dediğim gibi bahis alan kişisi ne kadar azsa aviatör de o kadar az para dağıtacağı için uçar abi. O uçar. O ellerde bekleyebilirsin kardeşim. Ama dediğim gibi diğer türlü herkes bozmamışken bekleme. Patlar. Paran kazancın gider. Devam ediyoruz. Kasamız gayet iyi. Gayet iyi. 500-500 artık ya. Zamanı geldi. Zamanı geldi arkadaşlar. Böyle temiz bir vurgun yapıp çıkacağız. Tertemiz bir vurgun yapıp çıkacağız hem de.
Bu arada dikkatlice izlemeyi, videoyu ileri sarmadan dikkatlice izlemeyi unutmayın. Ben böyle madde 1, madde 2, madde 3 şekilde anlatıp geçmeyi değil de olay esnasında anlatmayı daha çok seviyorum. Tekrar ediyorum, bizim videoları izlemeden kesinlikle Aviator oynamayın. Eğer biriniz Aviator oynayacaksanız bakın zamandan erinme, üşenme, tamam mı? Üşenme, gerçek söylüyorum, üşenme. Para kazanmak istiyorsan ya da üşenme kardeşim. Gel 10 dakika, 5 dakika, videomuz kaç dakikaysa zaten kısa tutuyorum abi. Zaten kısa oynuyorum, vur kaç yapıyorum her zaman. Gel izle kardeşim, taktiklerini gör, ondan sonra. Tekrar ediyorum abi, biz bu oyunu biz getirdik, tanıttık yani. Yani boş bir adam konuşmuyor karşınızda. Yani lütfen dikkate alın. Dikkat edin. Üzülmeyin, üzülmeyin. Hadi Canikom. Hadi bebeğim su. 4161 kişi bahiste şu anda benimle beraber. Ya arkadaşlar dediğim gibi böyle oynadığımız yerler işte yüksek derecede birden oyuna giriliyor. Yani o yüzden öyle ben bazen işte bazı önceden bilmezken mesela bu bazı aviatör başka yerlerde oynardım. 100 kişi maksimum 1000 kişi girerdi. O oyunda kazanmaz ki sana ödesin kardeşim be. Kazanmaz ki böyle yüksek pembeler atsın ki sana kazandırsın. Kazandıracak oyun bellidir. Kazandıracak yerler bellidir arkadaşlar. Her şeyin bir adabı usulü var yani. Öyle olduğunda zaten yok şu kadar para yatırdığınız için şu kadar çekim verebilirsiniz vesaire vesaire. Aman başınız ağrıyı durur. Arkadaşlar dediğimiz gibi oynadığımız yerlerde bir kuruş dahi paranız kalmaz. Güvenle oynayabilirsiniz. Sadece ben kendim 5 senedir oynuyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tekrar ediyorum. Instagram'a girip Slot Romeo Juliet yazarsanız profil kısmında oynadığımız yerleri göreceksiniz. Sadece 4 tane yer var zaten. Dilediğinizi seçebilirsiniz. 4'ü de lisanslı ve güvenilirdir. Ve globaldır. Globaldan kasıt sadece Türkiye değil. Dünyanın birçok büyük ülkesinde İngiltere, Fransa, Amerika ve Almanya'da dahil olmak üzere birçok ülkesinde geçerli bir yerler bunlar. Devam. Şurada bir pembeler sallamış ama bir tane daha pembe gelip vurgunu yapmak istiyorum. Çünkü bu sefer betimiz 500 lira olduğu için daha fazla kazanacağız.
İşte o pembeyi <laughs> atmıyor. O da biliyor, o da biliyor kazanacağımızı. Bak sol tarafta kimse bozmuyor ya. Yüksek alanlara bakar mısın? Kardeşim siz niye bozmuyorsunuz ya? Ya bozun da herkes bozsun da ben bir uçsun şu uçak da. Ben bir kazanç alayım ya. Bozun kardeşim ya. Boz al bozun işte. Neyimize yetmiyor amına koyayım 700 liraya. 1000 lira bak. Hop. 1000 lira oldu. Herkes bozsun mesela şu an. Bozun, boz, boz, bozun lan, bozun amına koyayım ya. Paradır lan, niye bozun, niye uçuruyorsunuz oğlum bunu? Bozun gidin ki bizi bu çağımız uçsun. La boz, video çekiyorum kardeşim ya. Şöyle güzel bir kazanç alayım da öyle atayım ya. Katladık yine 100 lirayı yine iyi katladık ama daha da ya, daha da ya. Şunu alalım hoppala. 10x'de bozduk güzel. Boz kardeşim bak hele şu 555 yap basana bak ya. Hep o piçin yüzünden bence ya. Bak senin suçun amına koyayım. Sen olmasaydın belki de uçacaktı. <laughs> Tabii ki de bu <laughs> bir iki kişiyle olacak şey değil. İşin makarası ama. Hele bak hele bak. Şu adama bak 1.6'da bozmuş amına koyayım. <laughs> Dur bakayım. Sol tarafa bakalım en erken kim bozacak? Bak 1.10'da. Aha 700'lü bir tanesi bozdu. 100 lira kazandı bozdu amına koyayım. Lan 700 lira basmışsın 100 lira için mi salak? Bari bekle de karını al diyeceğim de adam iyi yaptı amına koyayım ama. Şeyde patladı. 1.40'da patladı. Yine bir daha herkes kaybetti. Şimdi bakalım kim bozacak. Bu niye hepsini göstermiyor? İnternetimde mi problem var ya? Komple full aşağıya kadar göstermesi lazım. Aha. 1.20'de bozdu. 840, 140 lira kazandı şu. Aha bu 1.60'da bozdu. O çatır çatır en güzeli şu 2.2'de bozandı. En karlısı şu anda. Amına koyayım sol tarafa bakacağız diye biz ekranımıza bakamıyoruz ya. Devam. Nanay, hepiniz nanay oldunuz benim gibi. <laughs> Bu defa herkes nanay oldu abi benim gibi. Hadi oğlum bir daha bakalım. Alın bahislerinizi. Ana niye göstermiyor abi, internetimde mi benim problem var ya? Niye böyle baba bu? Devam, devam, devam. Devam, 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 devam. Bozma. Bozma sakın. Sakın. Sakın, sakın, sakın ha. Sakın. Sakın, sakın. Sol tarafı da göremiyoruz ki amına koyayım. Kim bozdu, kim bozmadı. Devam edek mi etmeyek mi? Ne? Çok iyi yerde bozduk ya. 10, 13. O da bizmişiz amına koyayım. Bu arada o piçe küfür ediyordum, bizmişiz. O piç bizmişiz amına koyayım. <laughs> O da bizmişiz lan tabii. Neyse. Gelecek gelecek. Bir iki daha pembe yakalasak tamam. Bir tane daha pembe atar. Çünkü karışık tabloya geçti babalar.
Şu adama bak, ikisini de bozdu, 1.5'te 35 lira 70 lira para kazandı. Böyle yapanlar da çok var ha. Bak ben sadece kendi oyunum değil, normal milleti de takip ediyorum neleri. Bak adam 1.1'de bozdu. Amına koyayım, 7 lira kazanmak için miydi salak? Ben sana vereyim de bu riski alma amına koyayım. 700 liranın riski etmez. Manyak mısın amına koyayım sen? Adamı gördünüz mü ya? 1.1x'te yani uçak daha motorunu çalıştırmadan bozdu amına koyayım ya. Ya. <laughs> Vay amına koyayım. Ula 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 ula. Allah gene bozdu amına koyayım 1.1'de. Baksana 7 lira 7 lira kazanıyor. Şu uçak resmi olan ha, bakın sol tarafta. Kafayı yedim lan. Bir daha bozarsa amına ulan neler var ya. Ya niye göz ya benim bu internetime sokayım ya. Lan göremiyorum milleti ya. Vallahi milleti göremiyorum ya. Evet bu el abi, bu el. Vur kaçımızı yapalım canım hadi. Hadi biraz uç yavrum. Uçak gibi uç ama böyle. Planör gibi değil. Aynen. Şuradan kasamızı kurtardık. İkincisini de riske atacağız da atamıyoruz ki babacım ya. Kardeş atamıyoruz ki, bu şekilde yaparsam ben para kazanamam bak. Uç. Uçam. Uç yani kardeş. Evet kasamız 100 liraydı. Evet güzel bir para yaptık. Evet ama kasamız artık var. Evet. 1.3'te bozdu şu 21 lira kazanmak için ikinci betini de 1.5x'te bozmuş. Oradan da 35 TL kazanmış. Kafayı yemişler bunlar. Ama böyle böyle para toplayanlar var biliyor musun? Bak sadece böyle böyle yapsa günlük 2-3 bin lira neyden kötü amına koyayım? Kim kazanıyor? Yemin ediyorum bak bunu yapanlar da var ha. Böyle böyle bak erkenden bozuyor adam, tamam mı? Günlük misal 2-3 bin lira yapıyor. Kaçıyor amına koyayım diyor, bana yeter. Oh. Vallahi yapanlar var. Zaten bunlar da benim verdiğim tüyolar arasındaydı aslında. Belki de takipçimizdir. Takipçimizse selam olsun. Ama 1.1x'te de şu motor çalıştırmadan da bozan adama da ayar oldum abi 7 lira 7 lira. Yani kardeşim yani dilencilik yapsan daha iyi amına koyayım. Bu kadar da olmaz şahsen yani. Vallahi beni tribe soktu. Baksana kaçta bozmuş. 1.1x ne ya kardeşim. Daha adam motorunu çalışıp pilot uçağa binmedi amına koyayım daha ya. Of, herkes bozdu, herkes bozdu. Yükseklerden 1-2 kişi kaldı sadece. Burada biraz riske atalım. Sen de boz kardeşim ya. Boz amına koyayım. Neyi bekliyorsun ya? O da bozdu. Tek şu 700 liralık kaldı. Hep o piçin yüzünden.
O bozsaydı uçacaktı. Devam ki. 100 lira kasayı iyi getirdik. Gerçekten iyi getirdik. Getirmesine de. Bu arada şu 700 lira basıp 1, 1.50, 1.10 daha bozan sayısı epey fazlaymış. Bunlar kesin günübirlikçiler abi. Yemin ediyorum bunlar günübirlikçi. Yani max'a alıyorlar betlerini. 1x bozsa bile yetiyor. Direkt 100 lira yapmadan bile 70, 50, 60, 70 her el başı toplasalar abi. Her el 100 lira yapsa desem 10 el oynasa 1000 lira. Vallahi çok iyi. Bak mesela şu an o 1.50'de bozsaymış. Şu 1.18x hariç 1, 2, 3, 4, 5, 6 eldir kazanıyormuş. 7 eldir hatta, bak yine uçtu. Mesela dediğim gibi bu şekilde yapıp günde 2-3 bin lira para kazanıp vurup kaçanlar var. Bunlar kesin onlardan. Onlar da bizim takipçilerimiz değilse ben de neyim amına koyayım. Bunlar benim taktiklerimdi çünkü. Çok güzel abi. Bu defa uçuyorsun. Hadi. Hadi yavrum haydi. Sen şu hiç bozmadı ikisini de ya. Aha. Oo güzel para kazanıyor o da. Vallahi o da güzel. Bak demin de bekledi o kardeş ha. Ama kardeşim boz be, patlamasın. Bak epey para kazandın. Aynen tek biz kaldık. Çat! 32 bin lira. Korktum amına koyayım patlar diye ya. Vallahi herkes bozdu, bekleyecektim bak. Herkes bozdu, bakın ne kadar uçacak. 64x uçtu. İyi ki de beklememişti. Boş ver. Kar Cemel. Arkadaşlar daha da zorlamam. 100 lira oldu sana 32 bin lira. Akşam canlı yayındayız. Herkesi bekliyorum. Abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın ki yayın açtığımızda bildirim gelsin sizlere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.